Seni bu aileden yapan asıl şey ne biliyor musun?
Nedir?
Suç. En güçlü ortaklıklar suç üzerine kurulur. Bizim aile masamızda da aslında suç ortakları oturur.
Ben suç falan işlemedim Hülya Hanım. Adamın birisi kız kardeşimi öldüresiye dövdü. Ben de adalete güvendim. Sonra da bütün bunlar oldu.
Daha hiçbir şey olmadı. Her şey yeni başlıyor. Ama korkma. Sadece düşün. Serhat'ı, Aslan'ın yani bizim öldürdüğümüzden başka kimsenin haberi yok mu? Var tabii. Mesela avukatı. Mesela avukatın karısı. Öyle gencecik senin gibi.
Ee, ne demek istiyorsunuz?
Şimdi bu İlyas Koruzade her şeyi öğrendiğinde belki kocan belki de kardeşin ölecek. Ya da bu her şeyi bilen avukat ve karısı ölecek.
Böyle saçma şey mi olur ya? Bu nasıl bir mantık Allah aşkına?
Mantık değil, tecrübe. Ben sana olacakları anlatayım. Al sana beni tanımak için bir fırsat. Ben ailemi korumak için her şeyi yaptım, yapıyorum da. Sen böyle bir şey yapabilecek misin?